Evet, göründüğü kadar zor değilmiş. Yani anlatması çok daha şey.
Humans. Thank the Maker.
İnsanlar, Allah'a şükürler olsun.
Hurry, close the door before they come back.
What are you doing here?
Kimsiniz?
I'm Dr. Warren. I was in charge of this excavation. We hid in the shed during the attack. They must have come for the beacon. Luckily, it wasn't here.
Biz de öyle.
It was moved to the spaceport earlier this morning. Manuel and I stayed behind to pack up the camp. When the attack came, the Marines held them off long enough for us to hide. They gave their lives to save us.
No one is saved. The age of humanity is ended. Soon, only ruin and corpses will remain.
What's wrong with your assistant?
<laughs>
Manuel has a brilliant mind, but he's always been a bit unstable.
Dengesiz.
Genius and madness are two sides of the same coin.
Bilirim bilirim.
Is it madness to see the future? To see the destruction rushing towards us? To understand there is no escape, no hope? No, I am not mad.
Öyle de aynen kardeşim.
I'm the only sane one left.
You are the same, okay.
I gave him an extra dose of his meds after the attack.
Peki saldırıyı aydınlat bakalım.
What else can you tell me about the attack?
It all happened so fast. One second we were gathering up our equipment. The next we were hiding in the shed while the Geth swarmed over the camp.
Hı.
Agents of the Destroyers, bringers of darkness, heralds of our extinction.
We could hear the battle outside, gunfire, screams. I thought it would never end. Then everything went quiet. We just sat there, too afraid to move, until you came along.
Başka işaret kulesi.
Can you tell me anything about the beacon?
It's some type of data module from a galaxy-wide communications network, remarkably well preserved. It could be the greatest scientific discovery of our lifetime.
Allah Allah.
Miraculous new technologies, groundbreaking medical advances. Who knows what secrets are locked inside?
Onu göreceğiz.
We have unearthed the heart of evil, awakened the beast, unleashed the darkness.
Manuel, please, this isn't the time.
Peki Nihlus diye birini gördünüz mü?
Did you notice a Turian in the area?
I saw him, the prophet, leader of the enemy.
Prophet mı?
He was here before the attack.
That's impossible. Nihlus was with us in the Normandy before the attack. He couldn't have been here.
Ya boş boş yapıyor.
I'm sorry, Manuel's still a bit unsettled. We haven't seen your Turian. We've been hiding in here since the attack.
Tamam eyvallah, görüşürüz.
Williams, take us to the spaceport.
You can't stop it. Nobody can stop it. Night is falling. The darkness of eternity.
Hush, Manuel, go lie down. You'll feel better once the medication kicks in.
Haş Manuel harbiden ya. Bir sus be. İçimizi baydın, kıydın ya içimizi. Kıymak değil de yani ne denir ona.
Tabanca tabanca keskin biçici 2 mi? Tümünü al mı? Nasıl yani? Lan biz aldığımız zaman tümünü mü alıyoruz her defasında? Allah Allah.
Allah Allah.
Ulan ben de seçim yapıyoruz sanıyordum. Çünkü seçim yapmanın bir mantığı yok. O yüzden kafama yatmamıştı zaten. Öyle değilmiş sistem. Onu da öğrenmiş olduk. Isabet oranını azaltmasına rağmen saniye başına hasarı ciddi ölçüde arttırıyor. Bu tek atıyor. Hız yapıyor. Şu ayrıt daha iyi. Sen ayrıt ver. Ayrıtı bol olsun yeğenim. Bunlar da Kessler 1 neymiş? Ha bizdeki. Aynı yani. Buna ateşleyici ver. Bir tane intikamcıdan bayağı iyiymiş lan bunlar. Buna da bir biçici ver. Nereye bastık? Bir de ateşleyici ver. Süperiz. Vallahi 10 numarayız, 10 numara. Okey, devam edelim. Bakalım ne düşünüyor Ashley Williams.
It used to be beautiful here.
Artık maalesef öyle değil, yapacak bir şey yok. Hayat işte. Hadi devam. Aha Nihlus. Ne oldu? Kendi türünden biri.
Saren.
Hatta tanıdığı çıktı.
Nihlus.
This isn't your mission, Saren. What are you doing here?
The Council thought you could use some help on this one.
I wasn't expecting to find the Geth here. The situation's bad.
Don't worry. I've got it under control.
Aha. Nihlus GG. Bir yandan iyi de oldu çünkü çok...
What is that? Off in the distance.
Oha bu gemi ne lan? Half-Life'deki şeylere benziyor. Şimdi aşağı bir yol var, yukarıya var. Derken zaten Allah kahretsin 10. eli bastım yanlışlıkla. Olur öyle şeyler. İntikamcı ver. Kral. Bu kadar modifiye yaptık. Bir şeye yarar diye düşünüyorum. Öl öl. Bu ne lan? Mesafe diye bir şey mi var? Oha oğlum bu böyle değil ya. Değildir yani. Bu ne lan? Bir şarjör bu. Şarjör değildir yani. Zibilyon mermi boşalttım.
Kime sıkıyorsunuz lan? Oğlum kimse yok ki orada. Manyak mı ne bizimkiler de? Gidelim de bir loot yapalım. Ay ya. Neredesin kral? Ulan bu da harbi zor ha. Allah Allah yürü ya kulum dedi.
Everybody stay calm out there. We're coming out.
Son saniye.
We're not armed.
Bunlar kim be?
Is it safe? Are they gone?
Nobody moves a muscle until we know who you are.
Durun bakalım. Tabi.
Nice going, Cole. I told you we should have stayed hidden.
It's okay. We're all on the same side here.
Çiftçi mi?
We're just farmers. We've been hiding ever since that ship first showed up.
Şu ana gemi ne ya?
What else can you tell me about the ship you saw?
I was too busy running to get a clear look at it. I think it landed over near the spaceport.
Tell them about the noise, Cole. That awful noise.
It was emitting some kind of signal as it descended. It sounded like the shriek of the damned, only it was coming from inside your own head.
It was probably trying to block communications.
Frekans bulucu bir şey. EMP gibi bir şey mi acaba?
Whatever it was, felt like it was tearing right through my skull. Almost made it impossible to think.
Peki saldırıyla ilgili bir
Tell me everything you remember about the attack.
bilginiz var mı?
The three of us were working the crops when that ship showed up. We just saw it and ran. I don't know what happened to the rest of the crew.
They were by the garage, over near the spaceport, right where that ship came down. No way they survived.
You don't know that. We survived. If they made it to the garage, they could have had a fighting chance.
Peki işaret kulesiyle ilgili bir şey biliyor musunuz?
Do you know anything about the Prothean beacon they dug up?
We're just farmers. We heard they found something out there, but it never really mattered.
Tamam, görüşürüz.
I have to go.
Hey, Cole.
Jeez, Blake, you gotta learn when to shut up.
You have something to tell me, Cole?
Ne oluyor?
Some guys at the spaceport were running a small smuggling ring, nothing major. In exchange for a cut of the profits, we let them store packages in our sheds.
You're breaking the law, Cole.
Demek suç işliyordun.
We're not hurting anybody. Hell, most of the time I don't even know what's in the packages. Just thought there might be something we could use. I found a pistol. Figured it would come in handy if those things came back. But you'll probably get more use out of it than we will.
Burayı açamıyoruz sanırım. İyi ver bakayım.
Hand it over and I'll be on my way.
Bir de o sizin başınıza bela açar. Tabanca bir bakalım ya, neymiş bu? <laughs> Ulan kesler mi tabanca? Ben de bir şey sandım adı.
Ha, ısırgan 2 tamam. Şimdi geldi kafası. Ekipman. Ulan ne tabancaymış ha. Oo, acayip iyi bir tabancaymış. Eyvallah. Vallahi ağzınızın tadını biliyorsunuz krallar. Yetersiz beceri düzeyi mi? Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay. Güzel tabanca şeyimizi de yaptık. Tabancamızı çekelim bu arada. Isırgan 2. Vallahi hücum ne lan? Pompalı mı? Birinizde mızrak olsun. Birinize de sniper olsun. Süper süper takılalım. Şunu indir dayı. Adet gereği bir loot var mı diye bakarım şuralara.
Commander, it's Nihlus.
Ulan Nihlus ölmüş be. Üzüldüm mü? Vallahi üzülmedim ama yine bir bakalım.
Something's moving over behind those crates.
Wait! Don't shoot! I'm one of you!
Bu ne hocam?
I'm human!
Zart her habire biri çıkıyor. Sen kimsin lan?
What are you doing sneaking around back there?
I'm sorry, I was hiding from those creatures.
Gelip Nihlus'u lootlayacaktın değil mi şerefsiz?
My name's Powell. I saw what happened to that Turian. The other one shot him.
Öbürü mü?
What the hell are you talking about?
Bilmiyormuş gibi yapalım.
There were two Turians here, your friend and another one he called Saren. I think they knew each other. Your friend seemed to relax. He let his guard down. And Saren killed him. Shot him right in the back.
Sen benim gözüme biraz battın ama ya. Niye öyle oldu?
I'm just lucky he didn't see me behind the crates.
İnşaat kulesi ne oldu peki?
We were told a Prothean beacon was brought to the spaceport. What happened to it?
It's over on the other platform, probably where that guy Saren was headed. He hopped on the cargo train right after he killed your friend. I knew that beacon was trouble. Everything's gone to hell since we found it. First that damn mother they killed everyone. Everyone. If I hadn't been behind the crates, I'd be dead too.
Getler sana nasıl rastlamadı ya?
How come you're the only one who survived? Why didn't anyone else try to hide behind the crates?
They never had a chance.
Wait a minute. You were hiding behind the crates before the attack?
Sometimes I need a nap to get through my shift.
You survived because you're lazy?
Yani şansım yaver gitmiş. Hadi şansı yaver gitmiş.
If you hadn't snuck off for that nap, you'd probably be dead.
Yeah, I guess.
Abi ben inandım ya. Çok makul bir sebep yani.
I don't really want to think about it.
Yalan helal olsun ne diyeyim.
We need to find that beacon before it's too late.
Take the cargo train. That's where the other Turian went. I can't stay here. I need to get away from...
Tamam.
Nihilus'un da loot'u yok muymuş hiç? Ne oldu lan? Benim anlamadığım bu öbür şeye Turan mıydı? Turyan mıydı? Onlara niye saldırmadı bu şeyler, getler? Anasını satayım, oyunda herkes bize düşman zaten. Kimse birbirine savaşmıyor ki. Aha da şurada bir loot var. Zaten tümünü alıyoruz. Koş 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 koş. Fıttı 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 fıttı. Loot var mı? Ne oluyor? Güç şarkını açmak için RB'ye basılı tut. Güç şarkını takım ve güç becerilerini kullanabilir. O ne kral? Kullan. Aşırı ölüm. Hayda, bunları tek tek mi kullanacağız böyle? Bizde hiçbir beceri yetenek yok. Kullan, hedef alıyoruz sonra onunla yapıyoruz. Anladım mevzuyu. Tam bir bomba atalım be. Aa, bomba bu şekilde çalışıyor. Çok iyiymiş. Bir adam gibi silah seçelim de. Ya şu sonra A ile seçme işi biraz hala uyuz geliyor. Bu ne lan, ne attı? Bomba mı attı? Bak sniper çektim mi göstermezler şimdi. Yapay zekanızı kim yazdı yapay zekanızı? Yanlışlıkla attım ya bombayı. Niyeyse X'i reload diye kafama bir kodlanmışım bir şeyden, bir oyundan. Daha da çıkartamadık. Oradan ayrılamadık. Nerede oğlum? Şurada mı? Ya şu Y'ye basıp duruyorum. Alışacağım alışacağım kontrollere de biraz sürecek. Hani kim var? Allah varmış abi birileri de. Yalan değil. Loot'u aldım mı lan? Almışım, güzel. Kral sen çıkmıyorsan ben sana başlarım ama yani ha. O ne lan? Fırsattan istifade iyi çalıştı bana da. Bizden kaçmaz. O ne? O ne dedim, benim mürettebatımdan adam.
Al. Siper arkasına öyle yaslanırsan. Peki bizim bu bombalarımız doluyor mu? Gene mi gene onu da loot box'lardan vesaire mi buluyoruz? Raylı taşıma. Hadi bakalım. Half-Life günlerimize dönelim. Half-Life 2 günlerim 1 günlerimize dönelim. Çalıştır. <clears throat> Bu tipsiz kim?
Set the charges. Destroy the entire colony. Leave no evidence that we were here.
Ya siz evidence bırakmayacaksınız da biz evidence aldık gibi oldu ya biraz. Bir ufak geç kalmış olabilirsiniz. Evidence saklamak için.